Arkadaşlar merhaba. Elimde görmüş olduğunuz bu güzel tatlı kapibara kolyesini Serra'ya vereceğim. Ama beş taş oynayacağız. Taşı elinde tutabilirse vereceğim.
Tamam.
Çok tatlı kolye, baksanıza. Bakalım bu kolyeyi Serra kazanabilecek mi?
Şuraya.
Ben burada anneme hediye yapıyorum.
Sena da burada resim çiziyor arkadaşlar.
Biraz ben sana gül yapıyorum.
Tamam, bana hediye yapıyormuş. Onu da merakla bekliyoruz nasıl olacağını.
Şöyle. Şöyle böyle çalkalıyor, çalkala çalkala.
Bakalım Serra şimdi at bakalım. Evet attık. Serra beş taş oynuyor arkadaşlar.
Benimkini biraz uzun süre sonra verelim.
Ama düşerse benim suçum değil.
Tamam.
Tekrar yapacağım.
Olmadı. <laughs> İlk deneme gitti. Aa, ikinci deneme de gitti. Çok heyecanlı. Bakalım. Ay! Az kalsın olacaktı. Biraz daha sakin at. Dikkatli ol. Aa!
Parmağım açıldı gitti orada.
Acıyor mu elini oynarken? Hadi Serra. Arkadaşlar siz bunu oynayabiliyor musunuz?
Anne bak.
Yakalayabiliyor. Ah! Yakaladı. Göster. Aferin kız. Kolye senin, al.
Hayır, daha bunlar var ya.
Hepsini mi alacaksın?
Hı.
En sonunda böyle buraya koyup taşıp böyle yapıp böyle olacak.
Bunlar burada şimdi.
Nasıl yapacak en sonunda?
Onu ben nasıl yapayım?
En sonunda taşları.
Böyle yapıp böyle, böyle yapıp böyle yapıp böyle yapıp böyle olacak.
<laughs> Arkadaşlar avucuna alıyormuş. Atıyormuş, hepsi üstte kalması gerekiyormuş.
Hop. Hayır, böyle böyle hop diye de kapayım.
He, dur bakalım.
Hadi bakalım, iki taş burada.
İki tane alabilecek misin acaba?
Şimdi bir tane renk seçelim, kırmızı.
Serra bence bu biraz zor ya. Arkadaşlar bunu yapan var mı başaran?
Yapıyor. Çok yükseğe atarsanız olmuyor.
Var. Elif Sinem yapayım.
Hadi ya bakalım Serra başaracak mı? Çok heyecanlı. Ay az kalsın olacaktı.
Ya.
Errani.
Hadi bakalım bir daha dene.
Arkadaşlar bu arada aşağıdan yaparsanız oluyor.
İlli villi.
Ah olacak gibi sanki ama değil mi? Hadi Serra.
Ben hemen tık diye yapıyordum.
Bakalım yapabilecek mi?
Video çekmeden yapıyordum orada hemencecik. Ama şimdi yapamıyorum.
Video çekmeden önce Serra ha, video çekmeden önce Serra yapmıştı. Az, az kalsın olacaktı. Az kalsın olacaktı.
Uzun video mu?
İkisi de olabilir.
Uzun video olsun.
Arkadaşlar hem uzun hem shorts videosu çekiyoruz. Videolarımızı izleyin. Oldu. Çak Serra. Süpersin, yaptı.
Şimdi bunu alıyorum.
Üçlü yapabilecek misin acaba?
Evet.
İnanamıyorum. Yapabilecek mi bakalım?
Şunları yani.
Üçlüye hiç alıştım.
Üçlü çok zor. Tek seferde yaptı arkadaşlar. İnanamıyorum. <laughs> Woo! İnanılmaz. Kolyenin sahibi sensin.
Hayır, daha bu var.
Yapamasan da sensin. Çünkü çok zoru başardım. Ben bile yapamam onu arkadaşlar. Yani ben bile dört tane
Oh, tek de çok yükseldi. Pat diye kaptım.
ben bile dört tanesini alamam arkadaşlar ya. Nasıl yapıyor bu kız ya?
Benim elim küçük ama arkadaşlar. <laughs>
İnanılmaz ya. Gerçekten şahane.
Yok.
Bunu yapanlar var mı ya gerçekten?
Arkadaşlar amaç bunları yan yana koyuyorsunuz. Ama çok.
Taktiği mi var Serra bunların hepsinin?
Hı.
Arkadaşlar taktik böyle yan yana koymakmış. Ah az kalsın olacaktı.
Ve kanka.
Kimler yapıyor yorumlara yazsın. Kaçlı yaptığını yazsın.
Ben yapamam.
Elinde kaç tane tuttuğunuzu yorumlara yazın, tamam mı canlarım? Ay!
Ben, ben
<laughs>
Bu fırladı.
Squid Game'de olsaydım birincisini bile yapamaz.
Sen elenirdin, yanardın.
Birinci.
<laughs>
Aynen.
Ama eğer bir tanesi bile yanarsa tüm takım eleniyor. Beş tane takım oluyor.
Dur yapma, çekemiyoruz.
Beş tane takım oluyor. Beş taşı o kadar zor ki. Eğer bir tanesini bile yapamazsınız, beş kişi birden eğleniyorsunuz.
Ya.
<gasps> Çok zormuş. Evet, Serra devam ediyor. beş tane alabilecek mi? Çok heyecanlı. Serra beş tanesini bence yapamazsın. Çok zor.
Ayağımı düştü anne.
Bence çok zor Serra.
Yapacağım.
Tamam, ben o kolyeyi sana verdim.
Hayır yapacağım. İtirazım.
Arkadaşlar bu nasıl çocuk ya? Yapmak istiyor. <laughs> Yani kolyeyi veriyorum, kabul etmiyor.
Ya kapatma videoyu. Güzelim bak.
Az kalsın olacaktı.
Yapacağım.
Yap artık.
Bana bir şey mi dedin? Tam açamıyorum elimi.
Dörtlü olur çünkü neden biliyor musun?
Yok.
Avucunun <laughs>
Aa düşmüş mü? Dur. Hayır. Yapacağım. Yemin ederim.
Bak avucunun içi küçük ya, sığmaz zaten hepsi eline.
Hı hı, yapacağım.
Ölüme hazır mısın?
Tamam yap.
Son bir hakkınız kaldı.
Hadi bakalım.
Aa, arkadaşım geldi.
Aa.
Arkadaşlar misafir geldi. Oyun iptal.
Oyun iptal.
Sena kapıyı açar mısın?
Tamam.
Ka- otomatiğe bas, geliyorum. Hadi Serra.
Çok yüksek atarsın.
İptal oldu Serra, misafir geldi.
Yüz kere bastım.
Misafir geldi Serra, oyun iptal. Kolye senin. <laughs>
Hayır yapacağım. Yok. <laughs> Yemin ederim yaptım. Bakın yemin ederim. Bakın beşi de burada. Bakın göstereyim. Bir. Bakın. Hı. Gördünüz mü? Bay bay.